Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Ve borsa haftanın ikinci işlem gününde %2.99 gibi bir yükselişle tamamladı. 4984 puandan kapatı Borsa İstanbul. 5000 puana az bir puan kaldı arkadaşlar. Bugün oldukça iyi bir performans gösterdi diyebiliriz. Dünkü grafiğe baktığınızda ve bugünkü grafiğe baktığınızda bist100 açısından gün içerisinde de pozitif durumlardaydı. 0.8 gibi, 0.7 gibi, fakat yine dünkü gibi aynı saatte 16.40'larda 45'lerde sert bir alışla birlikte yukarıya doğru sıçradı arkadaşlar. Ve %3'e yakın %2.99 bir yükseliş gösterdi bist100. Evet, Smart Güneş Enerjisi bugün önemli bir haberi bildirdi bizlere arkadaşlar. SMRTG yeni bir iş anlaşması %3.21 günü pozitif tamamladı SMRTG, bunu belirtelim. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Ciro'ya olumlu katkı da bulunması bekleniyormuş bu yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi. Şirketimizin %100 bağlı ortaklığı olan Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama Anonim Şirketi, global ölçekli bir firmadan anahtar teslim güneş enerji santrali kurulumu projesine istinaden KDV hariç toplam 24.715.624 Türk Lirası karşılığı tutarında sipariş onayı almıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, şirketlerin sürdürülebilirliği ve devamlılıkları açısından bu tür iş anlaşmaları oldukça önemlidir. SMRTG de bugün bildirmiş olduğu bu iş anlaşmasıyla sürdürülebilirlik ve ciroya olumlu etki yapacak güzel bir anlaşma yapmış arkadaşlar bu duyurusuyla. Bunu görebiliyoruz. Günü de zaten 3.21 pozitif tamamladı. Endeks üstü bir gelir elde etti Smart Güneş Teknolojileri. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye de abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.